Merhabalar arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine iftar menülerinde de kullanabileceğiniz gayet pratik, hazır döner basit gibi gözüküyor ama gerçekten çok lezzetli olacak. Birkaç eklediğim püf noktaları var. Bununla birlikte gerçekten lezzetli mi lezzetli olacak. Yanına bir çorba, salatayla gayet güzel size bir iftar menüsü olacağını düşündüğüm bir tarifim var. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. 1 paket et döner, 1 paket lavaş. İstediğiniz marketten alabilirsiniz bunu. Dönerimizi ısıtırken kullanacağımız 1 çay bardağı su ve işte püf noktası olan 1 çay kaşığı tereyağı. Ve arasına koymak için söğüş. Ben hazırladım bunu. Siz isteğinize göre hazırlayabilirsiniz. Şimdi tavamıza buzlu halde dönerimizi koyuyoruz. Kesinlikle buzunun çözülmesini beklemenize gerek yok. Direkt buzlu olarak koyun. Üzerine 1 çay kaşığı tereyağı ve 1 çay bardağı suyu ekliyorsunuz. Hiç başında beklemenize gerek yok. Kapağını kapatacaksınız. Ve o suyunu bırakacak. O şekilde pişecek. Bakın, suyunu bıraktı. Tereyağlı lezzetli suyu. Gördüğünüz gibi suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Evet, dönerimiz hazır. Mis gibi lezzetli mi lezzetli. Şimdi lavaşımı üzerine batırıyorum. Yağını alsın diye. Dönerimden alıyorum. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz siz. Kendi isteğinize kalmış. Gerçekten bu tarifi yaptığınız zaman inanılmaz lezzetli olduğunu göreceksiniz. Domateslerimi koyuyorum şimdi. Ve soğanımı ekliyorum. İki yandan katlıyorum ki altlardan dökülmesin diye. Evet, servis tabağıma alıyorum. Ortadan ikiye kesiyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar pratik. Ama döneri tereyağı ve suyla pişirmenizin farkını gerçekten yediğiniz zaman anlayacaksınız. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.